Görme engelliyim ve işe giderken her gün bu kaldırımı kullanmak zorundayım.
Abla yavaş. Araba var abla. Gel bu tarafa gel abla.
Araba mı var?
Ben sana kurtarmak için. Geç abla şöyle.
Aslında kaldırımı da pek kullanabildiğim söylenemez. Çünkü bu kaldırım sanki yayalara ait değil.
Abla yine yavaş. Araba var. Ne tarafa gideceksin sen abla?
Düz devam edeceğim.
Gelin abla. Ben şu arabalardan kurtarayım sizi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Her gün böyle burası. O kadar zorlanıyorum ki kaç kere ezilme tehlikesi geçirdim ama değişmiyor.
Kaldırıma park eden arabalar yüzünden tehlikeli olmasına rağmen yola inmek zorunda kalıyorum. Kaldırımda geri geri giden arabalar nedeniyle pek çok tehlike atlattım. Bir keresinde bastonum kırıldı. üç yıldır bu sorun devam ediyor ve bir çözüm bulamadım. Lütfen bu videoyu paylaşarak sorunun çözülmesi için bana destek olun.